Değerli izleyicilerim, aziz kardeşlerim, sizlerle bugün Kur'an Sohbeti programında Ali İmran Suresinin 50. ayetinden alıp 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59 ve 60. ayetlerine kadar gelmeyi murad ediyorum. Bu ayet-i kerimelerde Cenab-ı Allah İsa Aleyhisselam'la ilgili bilgiler veriyor. İsa Aleyhisselam'la ilgili bilgiler İncil'de de var ama Kur'an'da da son vahiyde de Cenab-ı Allah bizi İsa Aleyhisselam'la ilgili gerçek bilgilerle aydınlatıyor. Dolayısıyla bu bilgiler bizim için çok önemli. Çünkü Kur'an bilgileridir, Allah'ın son vahyinin bilgileridir. Bakalım neler demiş İsa Aleyhisselam. Rabbimizden dinleyelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve musaddikan lima beyne yedeyye minet tevrati ve li uhille lekum ba'dallezî hurrima aleykum ve ci'tukum bi ayetin min rabbikum fettekullaha ve ati'un. İnnallaha rabbi ve rabbukum fa'buduhu haza sıratun müstakim. Sadakallahul azim. Evet, İsa Aleyhisselam Allah'tan peygamberlikle görevlendirilince her peygamber gibi o da peygamberlik görevini yapmaya başlar ve kendini tanıtır. Der ki, benden önce gelen Tevrat'ı tasdik etmek üzere ve daha önce size haram kılınan bazı şeyleri de helal kılmak üzere Rabbinizden bir ayet getirdim. Allah'tan korkun, bana da itaat edin dedi. Evet, ve musaddikan lima beyne minet Tevrat. Her gelen peygamber bir önceki peygamberin kitabını tasdik eder. Eğer o kitap konusunda yanlış yorumlar yapılmışsa arkadan gelen peygamber doğru yorumları da ortaya koyar. İsa Aleyhisselam gelmeden önce Tevrat yorumları sapmıştı. Evet, Tevrat'ta yanlış yorumlar, yanlış tefsirler yapılmıştı. İşte İsa Aleyhisselam Tevrat'ı da orijinal şekliyle Allah'ın muradına göre yorumlamaya başladı. Bu ise din adamlarının işine gelmedi. İsa Aleyhisselam'la çatışmaya girdiler. İşte İsa Aleyhisselam diyor ki, benden önce gelen Tevrat'ı tasdik etmek üzere geldim.
Evet, onu kabul ediyorum. Doğrusunu sizlere yorumluyorum. Ve Tevrat'ta size haram kılınan bazı şeyler de oldu azgınlıklarınız nedeniyle bunların da bir kısmını kaldırıyorum. Yani haram dairesini daraltıp helal dairesini genişletiyorum Allah'ın izniyle ve Allah'tan bir mucizeyle de size geldim. Boş da söylemiyorum, elimde mucizelerim de var. Allah'tan korkun ve gelin bana itaat edin dedi. İnnallaha Rabbi ve Rabbukum. Allah sizin de benim de Rabbimdir. Evet, bugün Hristiyanlar İsa'yı da Rab mertebesine yükselttiler. Ama o ne dedi? Allah benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz fabudu. Yani ben de ona ibadet edeceğim sizin gibi, siz de ona ibadet edin benim gibi. Haza sırat-ı müstakim. İşte her birimizin Allah'ın kulu olarak onun emrine girmemiz, onun yolunda yürümemiz dosdoğru din yolu budur dedi. فَلَمَّا أَحَسَّ İsa minhumul küfre. Evet, İsa Aleyhisselam tevhid dinine efendim davet edince karşı koyanlarla karşılaştı. Muhalefetle karşılaştı ve anladı ki kabul görmeyecek. İşi çok zor. Bunun üzerine kale dedi ki men ansari ilallah. Allah'ın hak dini, Allah'ı birleyen, herkesin onun kulu olduğunu ifade eden bu dini yayma noktasında bana yardımcı olacak yok mu dedi. Kâlel havariyun, onun çevresinde ona inanmış bulunan bir grup vardı. Bugün ona azizler diyorlar. İslami, Kur'ani tabiriyle havariyundur. Bunlar dediler ki nahnu ensarullah, ya İsa biziz senin Allah'ın getirdiğin hak dini yolunda sana yardımcı olacaklar. Varız dediler. Âmennâ billah, biz Allah'a inandık. Veşhed bi ennena müslimin. Şahit ol ki biz gönülden Allah'a teslim olduk. Allah yolunda her şeyimizi bırakıp senin getirdiğin bu hak dini yaymaya çalışacağız. İşte biz hazırız dediler. Rabbena, hatta bu yardıma söz verenler dediler ki âmennâ bimâ enzelte. Sen bimâ enzelte vettebe'nâ rasul. Ya Rabbi dediler, senin İsa'ya indirdiğine biz inandık. Vettebe'nâ rasul. Gönderdiğin İsa peygambere de peygamber olarak inandık. Fektübnâ mâ şahidin. İsa Aleyhisselam'ın dininin ilk şahitlerinden olarak bizi yaz. Sen birsin, İsa senin kulun ve Resulündür. Buna da biz şahidiz dediler.
Ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrul makirin. Ama bu o günkü Yahudi din adamlarının işine gelmedi. Kendi öğretileriyle çelişkiler meydana geldi ve İsa Aleyhisselam'ı ortadan kaldırmak adına faaliyete geçtiler. Tuzaklar kurdular ve İsa Aleyhisselam'ı öldürmek için ekip gönderdiler. Onlar onu öldürmek üzere tuzak kura dursunlar. Allah da kurdukları tuzağı alt üst etti, bozdu. Ve mekeru ve mekra vallahu hayrul makirin. Çünkü Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Ne oldu peki? İsa Aleyhisselam'ı öldürmeye gelenler efendim İsa Aleyhisselam'ın bulunduğu evi buldular. Nasıl buldular? Çünkü İsa Aleyhisselam'ın yanında bulunan efendim birisi ona şikayet etti. Yahuda isminde birisi İsa Aleyhisselam'ın bulunduğu yeri para karşılığı onu öldürmek isteyenlere gösterdi ve oraya askerler onun önderliğinde, o ispiyoncunun önderliğinde girdiklerinde Allah İsa Aleyhisselam'ı oradan göğe kaldırdı ve o şahsı, o ispiyoncu şahsı da İsa şekline soktu, benzetti ve onu İsa diye yakaladılar. Ve çarmıha o gerildi. İskalallah, hani Allah şöyle buyurmuştu er Habibim, Ya İsa inni müteveffike. İşte 55. Ali İmran suresi bu az önce özetlediğim olayı anlatıyor değerli kardeşlerim. İskalallah, hani Allahu Teala İsa'ya demişti, ya İsa, ey kulum İsa, inni müteveffike, ben seni artık vefat ettireceğim ve rafiuke ileyye, seni kendime yukarıya kaldıracağım ve mutahhiruke minellezine keferu, seni bu kafirlerin elinden temizleyeceğim, sana bir şey yapamayacaklar. Ve cailüllezine tebeuke fevkallezine keferu ila yevmil kıyame. Sana gerçek anlamda getirdiğin dini öğrettiğin gibi kabul eden o yakın havarilerini de diğerlerine karşı gelenlere göre üstün kılacağım kıyamete kadar. Sümme ileyye merciukum. Sonra hepinizin son durağı benim huzurum olacak, bana geleceksiniz. Fehkumu beynukum fîmâ kuntum fîhî tahtelifûn. İhtilafa düştüğünüz her konuda ben size işin en doğrusuyla hükmedeceğim diye İsa Aleyhisselam'a Cenab-ı Allah'ın vahyettiğini, onu semaya kaldıracağını bu ayetle bildirdiğini Ali İmran suresinin 55. ayeti bizleri bilgilendirmekte. فَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا Feu'azzibuhum azaben şediden fid dünya vel ahire. İsa Aleyhisselam'ın peygamberliğine, efendim Allah'ın birliğine inanmayan ve İsa Aleyhisselam ve ona gerçek anlamda inananlara karşı gelenlere gelince فَاُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. Dünya ve ahirette onlara şiddetli azaplar göstereceğim. وَمَا لَهُمْ مِنْ نَاصِرٍ. Onların hiç de bir yardımcıları olmayacak diyor Yüce Rabbimiz. Ve emmellezine amenu. Ama İsa Aleyhisselam'a kendisini tanıttığı gibi, yakın havarileri gibi gerçek anlamda iman edenlere gelince ve amülü salihat, bir de imanın gereğini yaparak güzel ameller üretenlere gelince feyvefihum ucurehum, onların sevaplarını da bol bol vereceğim. Vallahu la yuhibbuz zalimin. Zira Allah zalim kullarını asla sevmez. Zalike netlu aleykum minel ayat ve zikril hakim. İşte bunlar sana okuduğumuz Allah'ın ayetlerindendir ve zikri hakimdendir, Kur'an'dandır diyor Yüce Rabbimiz değerli kardeşlerim. İsa Aleyhisselam konusunda da gerçek bilgileri Kur'an bize böylece Allah'ın vahyi niteliğiyle anlatmış oluyor. Allah'ın selam ve rahmeti üzerinize olsun. Hoşça kalın.